Evlatları ve çocukları, bizlerin yakınları bu memleketin geleceği milli üniter yapımızın devamı, Türkiye Cumhuriyeti'nin de bölünmez bütünlüğü için can vermiştir, kan vermiştir. Ancak iki bin iki yılından bu tarafa A K P ile yönetilen ülkemizde olmaz denilen her şeyin olduğunu görmekteyiz. Terör noktasında sıfır terörden alınıp şu anda ise istediği her şey Türkiye'de olmaktadır. Özellikle Kırıkkale'ye baktığımızda belki içinizde A K P'ye de oy vermiş, umut içerisinde sandıktan Kırıkkale'de de A K P çıkmış ve üç tane milletvekili şu anda e, A K P'yi yönetmektedir. Şu anda baktığımızda bizim içimizi yaralayan bir iç, e, şu andaki Başbakan Yardımcısı, İçişleri Bakanı eski Beşir Atalay, bir Emniyet Genel Müdürü Oğuzhan Köksal şu anda açılımın ucundan tutmuş ve ne şekilde e, barış yapabiliriz, ne şekilde Abdullah Öcalan'ı şirinleştiririz, Allah kullayıp bu millete yeniden affettiririz noktasında hizmet etmektedirler. Bunun için biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak her zaman şehitlerimizin, gazilerimizin yanında olduğumuzu Sayın Genel Başkanımız her seferinde söylemektedir. Bizler her ne kadar siyaseten şu anda buraya gel-, geldiysek de bu söylediklerimizi sadece sizlere birkaç cümle söyleyip sizlerin oyunu almak, seçimde de Milliyetçi Hareket Partisi'ne çalışır mısınız diye söylemiyoruz. Biz kendi içimizde, kendi yaramız olduğundan dolayı bu sözleri burada sarf etmekteyiz. Onun için önümüzde bir yerel seçim yaklaşmakta. Bunların hesabını sandıkta el birliğiyle hepimiz sandığa gömerek yapılan yanlışlıklardan dönülmesini umut ediyor. Bizi davet ettiğinizden dolayı da hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.